Söyle bakalım oğlum, sınıfta durumun nasıl?
İyi bak, sobanın yanında otur.
Ee? Buraya oğlum.
Ne oldu bak?
Söyle bakayım, bir kulağını kesersem ne olur?
Bir kulağımı kesersen kulağım acır bak.
İki kulağını kesersem ne olur?
İki kulağımı kesersen iyi göremem bak.
Oğlum kulaklarını kesiyorum, gözlerini değil ki.
E bak, kulaklarımı kesersen gözünü nasıl takacak?
Oye. Söyle bakalım evladım, öğretmen gözüne giriyor musun?
Öğretmen gözüne nasıl giriyor? Öğretmen gözünde gözlük var.
He? Bakalım kızım buraya. Okulda dersleri nasıl?
İyiydi babacığım.
Peki bana on tane yırtıcı hayvan sayabilir misin?
Evet babacığım.
Say bakalım.
Aslan, kaplan, çakal, kurt, altı tane de kartal.
Oye. Buraya. Okula gidiyor musun?
Evet.
Kaça gidiyorsun?
Bire.
Bire, maşallah. Öğretmenin ismi ne?
Baba anlattım.
Unuttun.
He.
Peki ödevlerin ne? Onu da unuttun.
He.
Aa, peki söyle bakalım. Hmm, sana bir soru sorayım, bilecek misin?
Evet.
İki kere üç kaç eder?
Dört.
Aferin. Üç kere beş?
Altı.
Aferin. Bir kere iki?
Yedi.
Aferin. Dokuz kere dokuz?
Sekiz.
Aferin. On iki kere yirmi?
On üç. On altı.
Aferin.
Hayır, tabii ki doğru.